Olduğunu da maçlarda görüyoruz.
Gücünü biraz daha kontrollü oynadığını, yaptığını ve oyuncu değişikliğinin daha erken olduğunu da maçlarda görüyoruz.
E, bu da e, ben teknik adamların e, doğru hamleleri olarak gördüğümü söylemek isterim.
E, bu da e, ben teknik adamların e, doğru hamleleri olarak gördüğümü söylemek isterim.
Evet, gerçekten biraz önce yapmış olduğunuz tespit çok doğru.
Evet, gerçekten biraz önce yapmış olduğunuz tespit çok doğru.
Daha önceki karşılaşmalarda baktığımız zaman anlattığımız ya da izlediğimiz, daha önceki karşılaşmalarda baktığımız zaman anlattığımız ya da izlediğimiz maçlarda oyuncu değişiklikleri
Son anlara bırakılıyordu. Şimdi daha erken gerçekleşti.
Evet, böylece yaymaya çalışıyor. Her futbolcudan daha fazla faydalanmaya çalışıyor e, teknik adamlar ve onların sağlığını da korumaya yönelik değişiklikler olduğunu söylemek gerekiyor.
Mensah şimdi orta yuvarlağın rakip yana bakan dilime doğru topu gönderdi.
Mensah şimdi orta yuvarlağın rakip yana bakan dilime doğru topu gönderdi.
Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin topu aldıktan sonra orta yuvarlağın kendi yanına bakan dilimine girdi.
Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin topu aldıktan sonra orta yuvarlağın kendi yanına bakan dilimine girdi.
Geriye Sapunaru'ya. Kırziç, C C,
Geriye Sapunaru'ya. Kırziç, C C,
Kırziç hareketli. Kırziç sağ iç boşluktan. Kırziç hareketli. Kırziç sağ iç boşluktan hareketli, içeriye baktı. Orada hareketli
futbolcular Kravet, Situm ama top onlara gelmedi. Bir kez daha tehlikeli pozisyon olabilir. Savunma kafayla uzaklaştırıyor.
Spor. İkinci yarının belli bölümlerinde oyunun hakimiyetini sağladı.
Çaykur Rizespor'da. Çaykur Rizespor ikinci yarının belli bölümlerinde oyunun hakimiyetini sağladı.
Bu arada ikinci sarı kart, kırmızı kart geliyor. Çok kritik bir hamle Diomande yerde kaldı.
Bu arada ikinci sarı kart, kırmızı kart geliyor. Çok kritik
İkinci sarı kart, kırmızı kart ve
Yani burada
Diomande yerde kaldı.
Campagnaro ikinci sarı kartın ardından kırmızı kartla
beş bin dokuz yüz altmış kilohertz'te normalde Türkiye'nin Sesi Radyosu var.
İkinci sarı kartın ardından
oyundan
Fakat arka planda işte altı yüz otuz kilohertz burada
kırmızı kartla çok oyunda
önemli dakikada gelen bir ikinci sarı kart,
Çukurova Radyosu var, Mersin'de yayın yapan.
önemli
Tabii diğer
kırmızı kart. Zira biraz önce
dakikada gelen
yandan doksan üç nokta bir megahertz'te de
fizik kondisyondan mücadelenin önemini
kırmızı kart, zira biraz
yine e,
bahsediyordu
önce fizik
T R T Radyo bir var.
Gustavo Campagnaro.
fizik mücadelenin
Yani Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun arkasında
İkinci sarı kart görerek oyun dışında kaldı.
Bazı sarı kartlar e, çok anlamlıdır ve
bu radyoların
İkinci sarı kartı görerek oyun
gereklidir.
sesi geliyor.
dışında kaldı.
Teknik adamlar o futbolcu sarı kartı
Yani bazı sarı kartlar e,
Bu durum sadece
gördüğü için hatta
anlamlıdır ve gereklidir.
R T K S e,
zaten kırmızı kartı gördüğü için bile tepki
Adamlar o futbolcu sarı kartı
radyolarına özel olarak
göstermeyebilir
gördüğü için
oluyor.
ama burada Campanaro'nun
hatta
Normalde diğer radyolarda böyle
yaptığı müdahale
bile
bir çift
çok gereksiz
göstermeyebilir ama burada
yayın olmuyor.
ve e, yani ihtiyaç olmayan bir müdahale.
Campanaro'nun yaptığı müdahale çok gereksiz ve e, yani ihtiyaç olmayan bir müdahale.
Rakip e, yarı sahasının ortasında e, çok da ümit vaat eden de bir atak değil ama orada gereksiz bir şekilde rakibini omuzla karışık biraz da sert bir e, temasla da taktik bir hareket yaparak onu durdurmak istedi.
Rakip e, yarı sahasının ortasında e, çok da ümit vaat eden bir atak değil ama orada gereksiz bir şekilde rakibini omuzla karışık biraz da sert bir e, temasla da taktik bir hareket yaparak durdurmak istedi.
E, Kaman, e, Campanaro'nun bu müdahalesi de e, ikinci kartı gerektirdi.
E, Kaman, e, Campanaro'nun bu müdahalesi de ikinci kartı gerektirdi.
Kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Kalan on beş dakika şu anda Kayserispor adına rahatsız geçmeye aday diye düşünüyorum.
Kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Kalan on beş dakika şu anda Kayserispor adına rahatsızlık geçmeye aday diye düşünüyorum.
Evet, tabii tam da zaman zaman onlar da tehlikeli olurken şimdi daha kontrol olmak zorundalar.
Evet, tabii tam da zaman zaman onlar da tehlikeli olurken şimdi daha kontrol olmak zorundalar.
Boldrin bu arada ceza alanına doğru gönderdi. Top geçmedi.
Boldrin bu arada ceza alanına doğru top geçmedi.
Diego Angelo dokundu. Eskambro Kayserispor on kişi sahada bir kez daha belirtelim.
Diego Angelo dokundu. Eskambro Kayserispor on kişi sahada bir kez daha belirtelim.
Campagnaro ikinci sarı kart. Diomande'yi düşürdü ve ikinci sarı kartı gösterdi Ali Palabıyık kendisine ve
Dolaştım ama yine de e, aynı çift yayın devam ediyor.
Diomande'yi düşürdü ve ikinci sarı kartı gösterdi kendisine ve
Ama diğer e, radyolarda böyle bir durum olmuyor.
yetmiş yedinci dakika bir birlik beraberlik.
kırmızı kartla oyun dışında kaldı.
Ünal Karaman bu arada.
yetmiş yedinci dakika bir birlik beraber.